Evet, o kadar ayrıntılıysa her şey, benim en sevdiğim müziğe, en sevdiğim kitaba, en sevdiğim bilmem neye kadar özellikle konmuşsa özellikle konmuştur. Bu bariz bir şey zaten ama evren öyle mi? Bütün kitap bundan ibaret. Her şey bizim ağzımıza uygun, meyveler tam en sevdiğimiz formatta, dünya tam yaşayabileceğimiz düzeyde, şu kadar farklı olaydı şu ayarlar yaşayamazdık, güneş biraz daha bilmem nerede olaydı işte kavrulurduk. Bu muhabbetler dönüyor yani. İyi de ya zaten her şey buna uygun olduğu için sen şu anda hayattasın. Eğer bu uygunluk sağlanmış olmasaydı hayatta olmayacaktın ve evrende bu uygunluğun sağlanmadığı milyonlarca gezegen var. Sayısız yıldız var ve hiçbirinde görebildiğimiz kadarıyla yaşam yok. E onlar niye özellikle yaşayamayacağımız gibi düzenlenmişler? Niye özellikle israf edilmişler? Neden özellikle boşu boşuna yaratılmışlar? Hani göz zevki baktığında aa, hoş geliyor. Bu mu yani? Mandalina'ya baksana, Allah bizim için özellikle dilimlemiş. Hala daha mı inanmayacaksın demekten pek bir farkı yok bence bunun. E o zaman kokonata bakalım veya kolaylıkla yiyemeyeceğimiz kakao gibi bin tane işlemden geçmesi gereken şeylere bakalım. Onlar özellikle biz yemeyelim diye mi yaratıldı? E o zaman niye yiyoruz? Ya da Allah özellikle bizi uğraştırmak mı istemişti acaba? Hani bakın hemen yemeyin de kıymetini bilin. Çok low I Q bir mantık bu. Bir düşün, doğada zaten sayısız meyve, sebze ve gıda var değil mi? E bunlardan yüzde doksanı bize uymasa, yiyemesek yüzde onu zaten denk gelecektir. Kaldı ki zaten biz bize uymayan yiyeceklerin olduğu bir doğada evrimleşecek olsaydık evrimleşemez, yok olurduk. Ve dünyada da binlerce tür yok olmuş. Yani var olan her tür, her yaşam formu bugüne kadar gelememiş. Bugün dahi nesli yok olan bir sürü hayvan ve böcek var. E, o halde insan nesli yok olmayan türlerden bir tanesi olduğu için şu anda nesli yok olmamış olan diğer o binlerce türden bir tanesi. Burada özel bir şey yok. Bizim yiyemediğimiz tonla meyveyi hayvanlar yiyor. Hayvanların yiyemediği tonla meyveyi de bizler yiyoruz. Zaten biz yiyemeyeceğimiz, bizim ağzımıza ve yapımıza uygun olmayan şeyler yemeye kalkarsak midemiz bozulacak, zehirleneceğiz, belki öleceğiz ki bizi öldürebilen tonla yiyecek var ve ölenler de elenecekler. E, evrimsel süreçte ölenler, yanlış şeyleri yiyenler hayatta kalamadığından, doğru şeyleri yiyenler bugüne ulaşabildiğinden biz de onlardan bir tanesiyiz. Aslında olay bundan ibaret. Yani yediğimiz meyveler bize güzel geliyor. Evet, ama bizler zaten bize güzel gelen şeyleri yiyoruz. Markete gittiğimizde dahi hoşumuza gitmeyen şeyleri almıyoruz değil mi? bir milyon tane üründen on bin tane bize denk geldiğinde aa garanti bizim için yaratılmış olmalı diye düşünmek ne kadar mantıklı. Ya da doğaya bakıyorum işte bana güzel geliyor, huşu veriyor. En sevdiğim gökyüzü, en sevdiğim güneş özellikle konmuş olması lazım.
Arkadaşım doğru, baktığımızda güzel geliyor ama biz bu doğanın içinde evrimleştiğimizden bize güzel geliyor. Aradaki fark bu. Biz eğer mavi güneşli bir evrende büyümüş olsaydık, yani bu dünyanın uydusu örneğin ay değil de üçgen bir piramit olsaydı, bu durumda o bize güzel gelecekti. Ya üçgen uydu mu olur canım, burada ay olması lazım diye sormayacaktık. Ya da güneş mavi renkli olsaydı, mavi renkli güneş de mi olur ya, hiç bize göre yaratılmamış diye düşünmeyecektik. Çünkü bizler zaten binlerce yıl ona bakarak evrimleşmiş olacaktık ve o bize güzel gelecekti. Dolayısıyla doğa bize göre tasarlanmadı. Bizler doğaya göre tasarlandık ve bu diğer bütün türler için de geçerli olan bir şey. Zaten doğaya yeterince uyum sağlayamayan, yeterince iyi tasarlanamayanlar diyelim, yok oluyor, eleniyor, gidiyor. Ve tür her daim doğaya adapte olmaya, modifikasyon geliştirmeye ve mutasyon içinde evrimleşmeye devam ediyor. Dolayısıyla bir milyar yıl önceki dünya ile şimdiki dünya aynı değil, bir milyon yıl önceki türleşme ile de şimdiki türleşme ve meyve sebze çeşitliliği aynı değil. bir milyar yıl sonra da aynı olmayacak. Olay bu. Bu Tanrı'nın olmadığı anlamına gelmiyor ama en azından Tanrı'nın bizimle alakalı bir plan yapmadığı ya da özellikle meyve soymakla falan uğraşmadığı anlamına geliyor.